Merhabalar. Şimdi DALL-E'de resimler üretmeye başlayalım. Bakın şuradaki kutucuğa yazmamız gerekiyor. Bizim buradan yazıp sonrası generate etmemiz lazım. Türkçe yazınca bazı hatalar verebiliyor. Yani bunu mümkün mertebe İngilizce kullanın bence. ChatGPT biraz daha gelişmiş, yani Türkçe'de gayet iyi sonuçlar verebiliyor. Ama DALL-E'de şu an o söz konusu değil. Biraz daha sizin İngilizce girdiler vermeniz daha doğru olacaktır. Mesela verelim. Şöyle translate'imizi açalım. Mesela ne çizdirelim? Diyelim ki mesela şöyle diyelim. Neon araba üzerinde oturan bir kuş diyelim mesela. Ya da kedi diyelim. Bir kedi. Nasıl bir kedi olsun? Kediyi de betimleyelim mesela. Oturan e, bir e, robot kedi diyelim ya. Daha iyi olsun. Robot kedi. Neon araba üzerine oturan e, bir robot kedi. Hatta e, biraz daha e, değiştirelim. Mesela renk verelim. Mesela mor diyelim. Mor robot kedi gibi. Şöyle geldim. Mesela bunu kopyaladım. DALL-E'ye geldim. Yapıştırdım. Dedim ki a purple robot cat sitting on a neon car. Yani neon bir araba üzerinde oturan e, mor bir robot kedi dedim. Çiz. Generate dediğimde şu an oluşturmaya başlıyor ve size artık burada yine neler sunmaya başlıyor bakın. E, nasıl girdiler verebileceğiniz dair, yine bu girdilerin nasıl resme dönüştüğüne dair e, size ipuçları burada sunuyor. Bakın şu an oluşturmuş olduk. Ne dedik biz? Dedim ki neon bir araba var ve bunun üzerine oturan bir robot kedi istedik. Bakın şu gayet güzel olmuş. Bakın şu. Bu gayet güzel. Bu tarz işlemler yapabiliyoruz görüldüğü gibi. Başka bir şeyler diyelim. Geldim. Buradan Translate'e sildim bunu. Mesela diyelim ki şöyle bir şey diyelim. Daha böyle fütüristik şeyler diyebiliriz mesela. Gelecek arabalarının olduğu bir dağlık yol diyelim. Dağlık yol. A mountain road with future car. Cars ya da futuristic cars diyebilirdik mesela. Ctrl C dedim. Geldim bunu buraya yapıştırdım. Hatta fütüristik diyelim.
Generate diyelim. Bakın burada yine size örnekler sunuyor. Buradan inceleme şansınız var yine. Kaç tane olacağına dair bakın görüldüğü gibi dedik ki e, dağlık bir yol, dağlık yol gayet güzel çizmiş ve gelecek arabaların olduğu, yani gelecekteki arabaların nasıl olacağını tahmin ediyor. Mesela şu gayet güzel olmuş mesela bakın. Gayet güzel bir resim. E, burada bakın sizin bunları dediğim gibi kaydetme şansınız var. Buradan mesela save deyip kaydedebilirsiniz. Buradan indirebiliyorsunuz. İndirme e, butonu var. Buradan tıklayıp indirebiliyorsunuz ya da kaydedebiliyorsunuz. Koleksiyonlara kaydediyor zaten bu. Bu gayet güzel olmuş ya. Bunu beğendim mesela. Bu iyi. Şöyle geri geldim. Mesela bakın bu da gayet güzel olmuş. En beğendiğim bu oldu. Mesela bu da gayet güzel, yani daha detaylı olmuş. Güzel olmuş. Mesela bu da biraz daha biraz daha çizgiye kaçmış gibi. Mesela biraz daha değiştirebiliriz. Amount road with futuristic cars e, dedik mesela. Kaç tane olacağına dair renklerini vesaire de e, belirleyebiliriz. Futuristic cars dedim mesela. And e, robot diyelim, robot da işin içine katalım mesela. Robot, robots diyelim ya. Robots. Huge robots. Devasa robotlar. Generate dedim. Yani yine yol çizecek. Gelecek arabaların olduğu bir yol çizecek ve bunların ekstrasını olarak devasa robotlar bize verecek bakın. Görüldüğü gibi. Devasa robotları burada vermiş oldu. Benzersiz bakın bunlar orijinaldir, yani benzersiz resimlerdir. Bunlar artık size ait olmuş oluyor. Bakın görüldüğü gibi. Gayet güzel resimler oluşturdu. Burada Surprise Me var mesela. Surprise Me'ye tıkladığınızda bakın e, otomatikman bir şey atıyor ve generate dediğinde yani kendi yazıyor bakın burada. An astronaut lounging in a tropical resort in space e, vaporwave diyor mesela. Yani tropik bir alanda olacak bakın astronot görüldüğü gibi. Bakın beni şaşırt dediğinizde mesela bence bu gayet güzel olmuş. Bu tarz resimler oluşturabiliyoruz. Bakın. Temel mantığımız bu. Son bir işlem daha yapalım. Sonra diğer seçenekleri ben göstereceğim. Dediğim gibi buradan yükleme yapabildiğimiz gibi buradan Surprise Me diyerek mesela bir e, Surprise Me daha dediğimizde mesela görüldüğü gibi kendisi otomatikman bir şeyler atıyor. Mesela Panda Mad Scientist Mixing Sparkling Chemical Digital Art diyor mesela. Dijital bir sanat olacak diyor. Panda olacak diyor mesela e, bir bilim adamı. Bakın tam böyle çevirisini yapacak olursak mesela size göstermek için yapacağım bunu.
Bakın. Panda deli bilim adamı köpüklü kimyasalları ve dijital sanatı karıştırıyor diyor mesela. Bakın nasıl bir şey çıkacak. Generate dediğimde bakın şunu verdi zaten bize görüldüğü gibi. Kendi hazır kütüphanesinden veriyor bu. Demin yaptığımız kısımda. Astronotu o şekilde verdi. Bakın. Gayet de güzel bir resim olmuş mesela. Bakın görüldüğü gibi. Yani deli bir panda var. E, yani bilim adamı bu panda. E, ne yapıyor? Kimyasalları karıştırıyor ve dijital art olacak şekilde bir e, bize işlem yapmış. Görüldüğü gibi. Bakın, gayet güzel bir resim. E, bunu indirip kullanabiliriz. Kendimize logo da e, tasarlayabiliyoruz burada. Bakın, bu şekilde resimler elde edebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Yani sadece betimlemeniz gerekiyor. Ama İngilizce betimlemeniz gerekiyor artık ne istiyorsanız. E, hayalinizdeki neyse. Atıyorum bir hayalinizdeki ev olabilir mesela. Evin e, nasıl bir şey olduğunu mesela betimlerseniz yapay zeka size bir şeyler verecektir. E, bununla ilgili işlemler yapabilirsiniz. Dedim ki bunları çoğaltabiliriz yani. E, bunları sürekli çoğaltabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.